Hani gerçekten o tableti böyle elinizde tutarken bile bir mutlu oluyorsunuz. O tamamen alüminyum kasası, keskin hatları, düz kenarları falan. Evet, şimdi M iki işlemci tabii ki de M bire göre çok daha gelişmiş ve geliştirilmiş bir işlemci. Peki gündelik hayatımızda bunu hissedecek miyiz? Peki sizce bir fark var mı? Hani Air altı bana daha hızlı açılıyormuş gibi geldi. Bugün sizlerle beraber iPad Air altı inceliyoruz. Tabii ki de Air beş ile karşılaştırarak. Air altıya baktığımızda tamamen Air beş ile aynı bir tablet görüyoruz. Gerek tasarımı, gerek ekranı, gerekse boyutu. Air beş on nokta dokuz inç, Air altı ise on bir inç olarak geçiyor. Ama şöyle bir baktığımızda gözle görülür hiçbir fark yok. İkisinin de ekranı tamamen aynı iki K çözünürlüğünde ve Apple'ın Pro modellerinde kullandığı O L E D panel olmayan ekrana sahipler. Ve yenileme hızları altmış hertz, maalesef ki altmış hertz. Hani Air beş tamam altmış hertz kaç yıllık tablet. Air altı geldiğinde insan bir minimum doksan hertz bekliyor. Çünkü Pro modelleri yüz yirmi hertz arkadaşlar. Ama maalesef Apple bu yenileme hızı muhabbetinde çok cimri davranıyor. Peki sadece yenileme hızı konusunda mı? Ekranlar I P S arkadaşlar. Yani O L E D paneller kadar parlak, siyahları tam siyah, renkleri aşırı canlı değil. Ha şöyle bir şey de çıkmasın ortaya, işte iPad Air'ların ekranı kötü mü? Hayır, kesinlikle öyle bir durum söz konusu bile değil. Ekranlar aşırı net, aşırı keskin ve aşırı canlı. Burada söylemek istediğim şey O L E D paneller kadar canlı değil. Bir şeyler izlemek, içerik tüketmek veya oyun oynamak aşırı keyifli. Siz de şu an öne çıkan detaylardan görüyorsunuz zaten, gerek netliği gerekse renkleri gayet yeterli. Hani bir tablet ekranı olarak size gerektiğinden fazlasını sunuyor. Ben daha önce iPad Pro altı modelini kullanmıştım arkadaşlar. Mini L E D yüz yirmi hertz, yani O L E D panele sahipti. O tabletten bu tablete geçince evet yüz yirmi hertz uzun süre kullandığım için altmış hertz böyle bir kasıyor gibi geldi. Ama O L E D ile I P S ekranın farkını çok fazla hissetmedim. Hani ekran I P S diyoruz, akıllara şu gelmesin, işte siyahlar böyle tam gri gibi falan değil. I P S panellerin de aralarında segmenti var diyebilirim ve bu I P S panel en iyilerinden biri. Yani O L E D panelli iPad'lerden sonra I P S panel tablete baktığınızda böyle wow olmuyorsunuz, yani o kadar farkı hissetmiyorsunuz. Ama dediğim gibi yenileme hızı muhabbetini bir çıtır hissediyorsunuz. Şimdi geldik tasarıma. Abi ben iPad'lerin tasarımına bayılıyorum. Hani gerçekten o tableti böyle elinizde tutarken bile bir mutlu oluyorsunuz. O tamamen alüminyum kasası, keskin hatları, düz kenarları falan. Bayağı bir premium hissiyatı veriyor size. Hani kılıftan çıkarıp kullanasınız geliyor falan, o derece. Kılıf demişken iki tablet de zaten tamamen aynı boyutta olduğu için Magic Keyboard'un on bir inçlik versiyonu ikisinde de uyumlu. Ve Magic Keyboard gerçekten başka bir dünya arkadaşlar. Gerek aydınlatmalı klavyesiyle gerek touchpad'iyle gerçekten iPad'e böyle bir MacBook kullanıyormuş gibi hissediyorsunuz. Evet, fiyatı biraz pahalı, bayağı pahalı. Ama işte onu bir kılıf olarak düşünmemek lazım. iPad'e böyle tamamen MacBook'a dönüştüren bir alet olarak düşünmek lazım. Çünkü hani dediğim gibi birçok işlevi var. O ikili üçlü parmak hareketlerine alıştıktan sonra ekrana bile dokunmuyorsunuz artık. Şimdi gelelim performansa. iPad Air beşte M bir çip bulunurken iPad Air altıda M iki çip bulunuyor. İkisinde de sekiz gigabayt RAM bulunurken Air beş altmış dört gigabayt, Air altı ise yüz yirmi sekiz gigabayt olarak karşımıza geliyor. Evet, şimdi M iki işlemci tabii ki de M bire göre çok daha gelişmiş ve geliştirilmiş bir işlemci. Peki gündelik hayatımızda bunu hissedecek miyiz? Cevap Hayır arkadaşlar. Geçtim gündelik işleri, video editlerken ve oyun oynarken bile bunu hissetmiyorsunuz. E tabii ki de daha yoğun işlerde bu durum bir tık daha değişir. Ben iki tablette de aynı oyunu aynı anda açtım. Aynı videoyu CapCut'ta bin seksen p olarak çıktı aldım. Oyunlarda ve video editleme konusunda hemen hemen kafa kafayalar. Tabii ki de Air altı M iki işlemcili olduğu için video exportunda bir tık daha önde bitirdi. Ve dediğim gibi bu tarz yoğun işlemlerde bu fark daha da açılacaktır. Hani benim çıktı aldığım video beş dakikalık bin seksen p bir videoydu. Hani on dakikalık dört K bir videoda export alacaksanız M iki işlemci M bire bir tık daha fark atabilir. Ama siz tablette video editlemek veya ağır oyunlar oynamak gibi aktiviteler yapmayacaksanız M bir ile M iki arasındaki farkı hissetmeniz mümkün değil. iPad Air beşin ön kamerası üst tarafta konumlandırılırken iPad Air altının kamerası yatay tarafta konumlandırılmış. Tableti sürekli yan olarak kullananlar için bu pozitif bir durum. Şimdi bakalım iPad Air beş ile iPad Air altının kamerasında ne gibi farklar var? Mikrofonda bir gelişme var mı? Bunu görelim.
Evet, şu anda beni iPad Air beşin kamerası üzerinden izliyorsunuz arkadaşlar. Loş ışıkta iPad Air beş ile bir toplantı, görüşme vesaire yapacaksanız sesiniz ve görüntünüz tıpkı bu şekilde oluyor. Tableti yatay olarak konumlandırıyorum ve kamera sol tarafta olduğu için beni bir tık daha yamuk görüyorsunuz. Ama aslında ben tam olarak tabletin tam ortasındayım. Görüntü, ses kalitesi, her şey bu şekilde. Şimdi bakalım iPad Air altı neler yapabiliyor. Evet, şimdi de beni iPad Air altının kamerası üzerinden izliyorsunuz. Kamera bildiğiniz gibi tabletin üst tarafına taşındı ve tablette yatay şeklinde konumlandırıldı. Bu sayede beni tam olarak ortada izliyorsunuz. Peki sizce nerede olması daha mantıklı olmuş? Bir de ses ve görüntü kalitesi hangisinin daha güzel? Yorumlara fikirlerinizi, düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Şimdi karşılaştırmamıza devam edelim.
Arka kameralar da kağıt üstünde tamamen aynı on iki megapiksel. Ama ben ikisiyle de yine bir fotoğraf çektim. Şimdi bakalım bu fotoğraflar arasında ne gibi farklar var. İki tablette de arka kamerada dört K, ön kamerada Full H D videolar çekebiliyorsunuz ve iki tablette de parmak izi bulunuyor. Air beşte zaten parmak izi vardı. İnsan Air altıda bir Face I D yüz tanıma özelliğinin gelmesini bekliyor. Ama maalesef Apple yine parmak iziyle gönderiyor yeni tableti. Ama parmak izlerini karşılaştırdım arkadaşlar. Sanki Air beş bir tık daha yavaş açılıyor. Air altı bir tık daha hızlı açılıyor. Siz de şu an zaten izliyorsunuzdur. Peki sizce bir fark var mı? Hani Air altı bana daha hızlı açılıyormuş gibi geldi. Air beşte bir tık daha yavaş açılıyormuş gibi geldi. Fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorumlar kısmına bekliyorum bu arada. iPad Air altıda Bluetooth beş nokta üç sürümü bulunuyorken Air beşte Bluetooth beş nokta sıfır sürümü bulunuyor.
Evet, genel olarak incelememiz bu kadardı. Bence Süreyya Hanım muhabbeti olmuş. Her şey hemen hemen aynı. Evet, işlemci değişmiş, daha performanslı bir işlemci ama diğer kalan ekranlar, kasa, hatta adamlar parmak izini bile değiştirmemiş. Ama fiyat farkına baktığımızda arkadaşlar az fiyat farkı olduğu için Air altıyı almak mantıklı da olabilir. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Dediğim gibi fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Daha fazla bu tarz video için de aşağıdan kanalıma abone olup abone olduktan sonra yanda çıkan o zil bildirimini açarsanız on numara olur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.